Böyle ligdeymişiz gibi rahat oynamayın çocuklar.
Konteyner.
Üstünüze oynayan olabilir, pusu atan olabilir. Tamam mı?
Okey, yol boş bu arada, yol boş.
Yola in, yola in, yola in, yola gel, yola gel evlat. Burada yaşa Alperen, bir yerlerde yaşa.
Bomba geldi abi.
Aldım onu, aldım onu.
Patlattım orayı, patlattım.
Beni al, beni al, beni al. Çok hızlı al. Beni al, beni al, beni al lan. 20 saniye beni al.
Canım.
Alo.
Abi.
Çocuklar çıkabilirsiniz oradan. Uğraşma, uğraşma.
Geri atalım mı? Tamam.
Aa abi düşüyorum. Düşüyorum abi, sağlık olsun.
Atlarız ama Apo bir can. Haydi. Orayı nakladı galiba.
Öldü, öldü, öldü.
Öldü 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 öldü. Öldü öldü orası öldü, gel girelim.
Tamam aynen orayı naklamış. Orayı naklamış.
Oğlum alan sen de yaptın onu evlat. Yaptın onu evlat. Yani mena mena fark etmez. Sağ ol, affetmez kanka.
8 9 10 kill.
Bugün kaç maç bu abicim? 4 mü 5?
5 abi, bu 5.
Oo, 5 maç yayın ne demek ananı? O lig gibi.
<laughs>
Yarın da 5 maç böyle. Allah!
Yaptık yaptık.
Oğlum böyle bayağı ya.
Sarayı atıştırmalık gibi oldu abi.
Oğlum çok iyi. Abi ben turnuva seviyorum ya.
Ha, tadımlık oldu, güzel de oldu bence ya.
Çok güzel oldu ya. Ya abi rank max. Ben Allah bana göre değil ya. Easy. Ben rank kastı zaman hep birinciliği aldım. Hep alamadığım gün yoktur. Hep aldım. O sezon illaki ilk gün almışımdır. Sonra devam etmişimdir.
Şunu alsana Alperen.
Marked a location.
Mesela ilk günden son güne kadar alamamışımdır. Belki son gün almışımdır. İlla ki o birincilikte 1-2 hafta yer almışımdır. Ben arka evlere geçiyorum direkt çocuklar.
Ya.
Alan Mayta alanı, farm alanı. Dikkatli oynayalım. Gelen olmuş olabilir bak ben böyle ligdeymişiz gibi rahat oynamayın çocuklar.
Salih
Konteyner.
Üstünüze oynayan olabilir, pusu atan olabilir. Tamam mı? Ya bak bunu yabancı takım burada buggy var. Bak bunu yabancı takımlar yapsın. Gerçekten umursamam. Hani derim ki of çekemiyor bizi lale herifler derim. Geçerim ama Türkiye ekiplerinden biri gelip itlik çakallık yaparsa çok sinirlenirim bu arada.
sanmam abi.
Ben de sanmam ya.
Oğlum.
Abi stok yapın bak. Kit mit ben stokluyorum hani son zaman kalırsa bu maçta kitleniriz. Bu alan çok vurmaz. Oğlum 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız loot attım ya. Bak ölmemem lazım benim net. Eksiğiniz yediğiniz var mı çocuklar? Buradan loot çekeceğim bayağı bir.
Ben bir daha bir yakıt basarım diyeceğim.
Paralarla mermi, kit mit ne var ne yok toparlayalım burada.
Yok, basamıyorum.
Stok yapalım biraz.
Yok, kit almaya bakalım abi ya. Kit almaya fazla bakalım. Burada 3 çanta var, haberiniz olsun.
Ben buggy'yi salmışım bu arada.
I got supplies.
Oğlum.
3 çanta.
Benzinim bitti lan. Lan benzinim bitti. Burada benzin bitti.
Bas abi oradan.
Nasıl basayım? Burada bitti hem.
Abi bende var benzin, bende var.
Benzin burada var.
Bende benzin var.
Bassana ona.
Benzin bidonu var abi ben. Buggy'me bassana, ben de şeye basayım oraya.
Tamam basıver ona. Tamam.
Burada bomba var.
Ayrı oynuyor.
Al abicim al.
Haliye araca koyuyorum.
Okey, uygundur. Acele etmeyin çocuklar ya.
Gel kankam.
Bu alandan sonra yani alan sınır sınır oynayacağız zaten mecburen.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ben mermiyle neydi fazla alacağım. Birinizi açsın o fazlasın. Ben
Var var
Alın alın alın.
neydi fazla alacağım.
Salih bak, bu arabada 5 bayağı var bak benim buggy'de. Girelim mi buraya abi?
Direkt köprü başı.
Da bu ikili evlerden
Nereye?
Hızlı
Bence alt.
sonra.
yapalım da bu alan çok düz safe'i.
Oynayın, hızlı oynayın, hızlı oynayın, hızlı oynayın.
Alttan oynuyoruz değil mi?
Bilmiyorum, oynayın. Fark etmez şu an.
Sağ dolu olabilir. Uzak etsenize.
Dolu olmayan yerlerden oynayın sadece.
Yok.
Alanda yaşayın yeter. 60 kişi ne ya?
Abi burada boş yer bulamayız ya.
Önüm evler dolu, sol ev dolu.
Zor buluruz.
Sağ hangara bakayım mı?
Bak.
Buradan drop aldı.
Hangar burası alan dışı boştu sadece. Ama buranın bir ön dolu.
Drop'ta MK var.
Aa gerçi buraya gireriz bu arada. Ha. Bir tanesi alan bak en öndeki hangar.
Bir tanesi bile alansa yeter bize.
Abi 147 MS oldu. Gidemiyorum ki şunu durunca.
Bende de 147 abicim.
30 bende de.
Bende de.
Aynen aynen oyunda.
Hani
Bulut kimse yok değil mi,
Safe olan
bura boş ya.
eminsin?
yere gireyim mi ben direkt?
Bura boş, bura boş, bura boş, bura boş.
Tam girdim buraya.
Bir şey söyleyeyim mi abi? En sonda eğer alanı şu petrolün oraya çekerse tahliyemiz var. Tahliyeyi kurur oraya 3 kişi atlarız o çukura.
Olur, uygundur.
Şey.
Bayağı azalıyor bu arada bak. Biraz bu safe'i geçirelim. Çok az kişi kalır.
Dikkat edin.
Aynen aynen. Araç sesi. Çok uzakta Toros durdu. Çok uzak.
Önümüz mü arkamızda mı abi?
Sol ev, sol ev.
Önümüzde bir yerde.
Ev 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 ev. Ev ev abi evden geliyor.
Marked a location.
O eve bayağı kafa gidiyor bu arada.
Gitti abi gitti, görüyorum ben de şu an.
Aha. Toros bize geliyor bu arada.
Toros sağımızda gidiyor abi.
Biraz açıldım öne doğru çocuklar ben. Adamların araçlarını çekeyim mi full?
Neresi abi? Çek abi.
Çekebiliyorsan çek bence abi, oynatmayalım.
Okey.
Oy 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 oy. İyi sprey atıyorlar ha.
Yere atalım.
Oğlum 3 kişi çıktı lan bir arabadan.
Yere atalım.
Ay oy oy oy. Oğlum devamı gelse Allah çok rahat alırsın.
Cenab-ı alsanız ha.
Aldım.
Oğlum düşmeyin, bir daha düşerseniz bak adamlar rushlar.
Soldan geliyorum abi, düşmem düşmem, sıkıntı yok.
Dur dur.
Safe'den geldim.
Yok speed düşme sakın. Ya Amerikan sprey devam etse düşmüştü adam. Headshot gitmişti ya.
Bayayım mı Can abi varsa şimdi? İzle abi.
Tam birisi de bir işe yaramayacak. Araçlarını aldım onların ya.
Benim karakter bozuldu lan, joystick yapmıyor.
Ben düşeceğim de.
Bu ev alan değil ki. Abi ev alan değil.
Değil değil değil.
Oğlum o yüzden zaten darlıyoruz ya.
Üstte var.
Watch out!
Manyak boşuna mı arabalarını aldım ben? Çok uzaktan atıyorum, dikkat et.
Aa.
Da fight var bu arada galiba. Bomba atıyor.
Biz de alan yiyeceğiz, enerjilerinizi fullleyin. Düşerseniz zor alırız, haberiniz olsun.
Alan abi tamam.
Alan hiç vurmuyor bu arada.
Aa canı bir.
Kaleyi kuralım mı?
Bence araçla gidemez miyiz? Gidemeyiz ya.
Giremeyiz abi.
Demeyiz abi. Burada dolu, ev dolu.
En fazla buraya kafa atarız. En fazla.
Aynen. Burası dolu.
Tahliyeyi kuracağız o zaman. Abi araçlardan ne lazımsa çekelim.
Biliyor musun?
Kitleri bence full çekmeyelim mi?
Ya da buraya atacağız abi.
Kiti kim basacaksa o çeksin kitleri. Bak bu araçta 5 tane var sadece zaten.
Abi abi. Bende de 5 var abi.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu alın, ben bir alan dışındaki şeyleri, bombaların hepsini alacağım.
Aldım Can abi ben burada kitleri.
Şu şeye bassanıza.
Tamam abicim.
Şu tahliyeyi kurun, tahliyeyi
Marked a
Çekebildiğini çek bir tane.
kurun.
location.
Tahliyeyi kur şimdi.
Çantam dolu, bende kitler var, ben bırakmayayım.
Tamam 2 dakika yere at kur, ben alan dışından da getireceğim. Nereye kafa atıyoruz abi peki?
Ya ne oldu düşünüyorum bilmiyorum.
Da en iyisi bu ev olur bu arada abi.
Alan tam kapanmadan mı atsak tahliyeyi?
Olur abi.
Abi vallahi kurdum.
Abi tam kapanırken atsak daha iyi.
Ha aynen, tam kapanırken atalım aynen.
Kurmadım.
Ben nade lazım mı?
Kasar ya oyun.
Nade lazım mı?
Oyun kasacak ya. Yok var yok yok.
Nade lazım mı?
Bak en iyi yer burası bu arada. Burada içeri bir yere gireriz.
Abi Alperen kurulabilen bir yer bul.
Mavi eve girelim. Bence.
Araba geliyor, kafa gelebilir Alperen.
Kurulabilen bir yerde değil. 50 kişi var.
Çok kalabalık yani. Ama oyun kasacak bu arada.
Abi şu alanda 50 kişi var ya.
Bekleyin de abi emin olun şunu.
16 saniye. Büyük ihtimal biz havadayken böyle uçak giderken şeyi atacak. Neydi onun adı?
Alanı.
Alan atacak.
Alan atacak ama çok vurmaz değil mi? Ölmeyiz.
Ölmeyiz ölmeyiz abi, o kadar değil.
Yok yok.
Yani.
Alperen sen bir yerlerde yaşam kit için.
Vallahi abi onu düşünüyorum ben de.
Abi ben 9 kit bende var. Sende kaç var?
10-10.
Bir söyleyeyim mi? Ha, tamam.
Tamam 19 çok iyi.
Alanı atsın ona göre.
Vallahi belki ilk hedefim bir yere girmek.
Alanda bir yer alın direkt. Bir yere yatın aynen.
Tamam.
Bekliyorum şu an.
Bekle bekle, ben de çıkmadım hala. Çıktım ben.
Çıkmadım.
Çıktım ben.
Çıktım.
Süzülüyorum. Yani
Önümüz adres altımızdaki 3 katlı inelim mi?
Şuraya indim, şuraya indim. Aynen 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 işaretime mavi
Tatlıya.
mavi mi?
işareti.
Dolu ama.
Mavi işaret.
Aynen.
Ha mavi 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 mavi.
Ben çukuruna ineyim mi onun? Çukuruna.
Dolu bu arada burası, haberiniz olsun.
Şu çukura iniyorum bak, şurasına şurasına. Yola yola yola.
Marked a location.
Okey okey, yol boş bu arada, yol boş.
Yola in, yola in, yola in, yola gel, yola gel evlat. Burada yaşa Alperen, bir yerlerde yaşa.
Abi çatıda yaşıyorum. Beni supportladınız mı ben burada yaşarım.
Supportlayamıyorum, adam dolu.
Hayır.
Canı bir. O ev abi, bomba at içerisi. Bulut şuraya bomba. Tek başına o çocuk, tek başına oraya alırız.
Marked a location.
Atıyorum abi.
Orayı alırsanız ben önümü de alırım.
Alperen bomba at oraya.
Çektim abi.
Bomba çektim ya.
Bak şey bir numara kim Apo vuramadım.
Sağ köşede.
Marked a location.
Sağ köşede. At şuraya bir bomba ya.
Patladı galiba abi.
Abi bombayı kendi kendine bırakıyor.
Aldım onu, aldım onu.
Patlattım orayı, patlattım patlattım.
Oğlum nasıl sana yazdı lan o?
Altın var bu arada. Benim altın fazla kalıp değil. Biri var bak burada.
Çok iyisin lan.
Arka balkonda bayıldı.
Bana gelemiyorsunuz mu?
Acele etmeyin.
Apo sana oynuyorum.
Can abi soldan kafa geliyor olabilir bak.
Ali altında biri var bak
Acele etmeyin.
Marked a location.
altında.
Yaşayın çocuklar. Sıralama kas. Alan bize bak, bir anda eriyecek. Çok iyiyiz. Bak bana da kafa geliyor. Buraya da kafa geliyor.
Harbi bomba elinden bırakıldı lan kanka.
Bana kafa geldi. Bana çok kişi geldi.
Çok iyisin abi.
Beni supportlaman lazım bir tane.
Üstümüzde adam var.
Şuradan birini ayak.
Marked a location.
İşaretlesene tam random.
Bayılacağım bayılacağım.
Tam sis mi?
Bayılacağım.
İşaretim işaretim, evet evet.
Safe'im ama. Aa bayılmadım lan.
Çocuk.
Oğlum 40 kişi var şu alanda.
Can abi birini ayak, şuraya yanlışlıkla bomba atıyorum bak, kendi kendine bırakıyor
Marked a location.
Ali gel Ali.
bombayı.
Allah için gel vuralım.
Apo vurdun mu onu?
Bekle vuramadım.
Ama alana gitmeye çalışıyorum ben. Bizimkilere doğru.
Keyif attım kendime.
Geçsene bizimkilere doğru. Ay.
Bana attın Ali. Gel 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 gel.
Ben şuranın eğimine
Bak burada Ali, vurursun
Marked a
de oynarız lan
burada.
location.
en son.
Altı evvel sıkıyor. Şu çocuğu vuralım Salih bir gir içeri gözünü seveyim ya.
Oğlum.
Ya gel hadi ya gel.
Bekle neyi çektim bekle.
Lan bir kişi mi?
Bir burada.
Neyi çektim?
Odada. Salonda.
Hadi vursana bunu, çok iyisin, tut aslanım beni.
Çok iyisin.
Alperen aracı getir, smoke at aracı. Alperen aracı smoke at.
Smoke var mı?
Araç smoke'lu zaten.
Smoke yok bu arada.
Yani safe'de.
Smoke yok. Altı ev alan ya.
Hayır ya, hayır ya.
Thank you.
Beni al, beni al, beni al. Çok hızlı al. Beni al, beni al, beni al lan. 20 saniye beni al.
Canım
Kitleyim abi,
Alo.
çok.
kitleyim, kitleyim.
Beni al. Abi
Araç var mı diyen
Araç
alanda yer al.
abi?
lazım. Smoke'la smoke'la, öne smoke'la.
Alanda yer alın. Alanda yer alın.
Alperen öne smoke'la.
Önü smoklayın.
Smoke yok.
Yok, smoke'um yok.
Alperen sen kitle basabilirsin arkada.
Smoke'um yok, gireceğim safe'e bir dakika.
Tamam. Yok yok abi ben giremem. Keşke koşsaydım direkt. Keşke koşsaydım direkt.
Safe'im.
Kit basıyorum, kit basıyorum. Neyse.
Yeriniz çok iyi ya. Aa! Su atmışım ya. Çıldıracağım.
Ben o balyadan adam var.
Arkanız var, arkanızı açıyorlar.
Marked a location.
Alan dışı gelecek.
Hangi balya?
Alan dışı kit basıyorlar.
O bak sıktığım balya.
Alan dışı bak.
Ver alan dışı biri kit basıyor bu arada.
Bu bak gördün mü?
Can abi dediğini yapıyor.
Onlar vurdu.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Full alan dışı kit basıyorlar.
Abi bir tane smoke yok
O çocuklar öldü galiba burada.
Watch out!
mu?
İki kişi burada.
Ver boostar mı? Fazla boostar mı? Alo.
Keşke koşsaydım. Alan o kadar vurmaz sandım.
Al attım attım.
Helal helal helal. Abi smoke
Patlattım.
O sağda
açsana şuraya.
Marked a location.
Alperen smoke aç.
Speed.
Yok Salih.
Şey Flute. Abi sen çok şey git şey Speed diyorum. Speed sen orada kal. Ha orada kal Speed sen. Speed senin yerin çok iyi bir tanem.
yok abi. Solumuza yükselebilir ama belki sen.
Alandayız Ali burada.
Tabii yükselse bile onlar birbirini vurur bir tanem.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak sen kill bakabilirsin yatıp.
Helal aslanım.
Nerede öyle adam?
Hepsi sana koşacak.
Sol üstümüzde bir de ev var.
Alperen sen hiç gösterme tamam mı bir tanem?
Aynen. Sen Apo
Abi ben
Ali fazla nade var mı?
şura vurur bak
Ali
Marked a
göstermek istiyorum, vuran
kanka.
fazla nade var mı?
location.
vurur.
Ali fazla nade var mı?
Sol göster, sol görmesin seni Alperen.
Hayır hayır hayır.
Biraz daha sağa kay istersen.
Hayır. Salih buradan vurur bu arada.
Ha aynen bir tane çok daha iyi.
Baydı orayı.
Acele etme abi. Hepsi size koşacak Speed.
Burada adam yok değil mi ya?
Marked a location.
Beklemiyordur hala.
Yok yok.
Ev kaldı.
Yok yok iki kaldı.
2.
Ev
Son
Patlattı patlattı. Ev kaldı
kaldı.
iki ev duvar.
ev.
Emin misin?
Aha.
Evet ev 2, evin duvarı 2.
Evet evet evet.
Alperen sana koşacaklar, sen en son şey yaparsın.
Ben bu arada çıkabilirim
Bana
Ben geçerse Alper'den
abi.
gördüğün zaman info verin.
söyleyeceğim. Bomba varsa söylesene abicim.
Random açacağım bak. Info verin bana.
Smoke nade at, smoke nade at, son smoke nade at.
Help!
Evet.
Yapma.
Evet beyler. Alana düşecek.
Alperen hakkım var, Alperen hakkım var.
Bekle Alperen sakın düşme. Alan yiyecekler Alperen. Hiç gerek yok, sola geç.
Bekle bekle sen kal
Ali sol smoke,
Watch out!
Alperen, kit basacağım, birini
Alperen kal.
sol smoke.
vuracağım.
Aynen piklemesene. Salih vuracak. Pikleme Apo. Gerek yok. Salih vurdu.
Ali sen baymış mıydın birini?
Vur oğlum onu. Yo yo canı yok. Salih vursana lan.
Tamam tamam bekle bekle sen.
Bir kit basayım.
Alperen bekle.
Aa ikisi de öldü. İkisi de öldü.
İkisi de öldü.
Easy. Easy kill.
Vuran vur vur. Easy easy git. Güzel win.
Gel oğlum.
Helal helal. Elinize sağlık.
İşte bu evlat, işte bu evlat, işte bu evlat. Mükemmelsiniz ya. İlk maçtan win almak. Abi çok zor alan. Alan çok zor.
Abi abi ya lan çok zordu bu arada.
Oyun çok iyi. Bak ciddiyim.
3, 5, 7, 6, 7, 8 kill win.
Oy,
Ben motora.
23 puan.
sen hemen şeyden izleyelim hemen.
Ai me hilla më duket, garant është, sigur që.
Jo, më qa që ka po, që.
Që.
Çok iyi be.
Edhe dita, a pse e ka pritën, e ka prit atë.
Çok iyi be. Çok iyi be.
E, në moment të dyta.
GG.
Bunlar sakin anlatıyor abi. <laughs> Diğerleri
Aynen sakin anlatıyorlar.
GG Kaos e fiton rumin e
Yes, good luck.
bu kadar <laughs> değil.
parë të Erangelit.
<laughs> Boş açtın.
GG Kaos.
Abicim PK'da mı yapıyoruz?
Yapalım abi, yine şey tarafı oynayalım.
Yapalım abi, sen nasıl istersen.
Okey.
Safe yani mavi.
Çok riskli, çok riskli,
Main var, haberiniz olsun.
Var var.
çok riskli. Arkadaşlar net öyle. Fight'i kitleyin gerekirse öyle çıkalım. Çok riskli.
Salih turnuva diye belki gelmeyebilirler ama gelebilirler ya.
Gelirler, gelirler.
Yok abi.
Var mı gelen?
Var var var.
Ben görmedim.
Yok gibi.
Var mı?
Var mı abi?
Var var gör. Lan iki takım. Üç takım. Oha!
Abi ne oluyor abi?
Ha, var
Abi
Lan lan lan.
abi ben de.
Yanıma indiler, yanıma indiler.
ya.
Can abi hepimizi bir takımdan sayıyor beyler, sakin olun.
Yani abi.
Yani oğlum üç takım gücünde değil misiniz?
Görürüz abi.
Rahat olsana abi sen ya. 3 takım az gelir.
Oğlum çok iyi ya. Oğlum PK'dayız ya.
Watch out!
Oo çok iyi.
<laughs>
Sen öyle dedin ya, bir dahaki Miramar maçına gelirler abi.
Çok iyi.
Seyret.
Gelsinler, gelsinler.
Hem de Türk takım gelir, net info.
Hem de Türk abi.
Karaktersizlerdir o zaman.
Aynen öyle.
Ben ona kızıyorum işte diyorum yani bak burada birlik beraberlik olup adamları vurmamız gerekirken bizim Türkler bize oynar. Hep böyledir. Kansızdırlar. Gerçekten diyorum ha.
Çekemiyorlardır abi.
Çekemeyen kansız çok var lan.
Şunu ben alayım Can abi.
Alan abi sol hangarında adam var.
Şu parayı da al da abi.
Marked a location.
Tamam ver de M4 çekeyim.
Burada adam var.
Oğlum 4 araç yapalım bak
Sağımızdan araba geliyor.
Marked a location.
Tamam
sakin kalın biz çok çok gerginsiniz bir sakin alo.
dediğim yere bak dediğim yere yükseldiler
Oğlum arkada araç vardı bu arada. Ne yapıyorsunuz siz?
Mac'i, o Mac'te iki kişi oynasın, o patlar abi.
Abi şeyi vardı orada ya. Patlıyor abi, daha demin onda öldüm ben.
Çok mu hızlı patlıyor?
Evet abi.
Evet, çok hızlı abi. O iki mermi gelsin ölüyor direkt insan. Bak buradan Mac gidiyor.
Marked a location.
Önden de rotasyonu gidiyor.
Ne gidiyorum lan, arkasından pick-up geçecek.
Onlar Mirado geçerse
Aa bak duracak bu arada çocuk Mac'e. Durmadı, o Mac'i biz alırız.
O Meki biri gelip
söyleyeceğim.
Evde Mirado var.
alabilir bu arada.
Mirado.
Mirado'yu alırız bence.
Aa çocuk Mac'i alacak.
Mirado var ya. Yok abi ya çok
Alsana lan,
Hayır hayır,
kötü.
nereye gidiyorsun?
alamayız alamayız alamayız. Mac'i alalım mı?
Buggy ile gidip alalım. Buggy ile gidelim.
Almışlar gidiyor onu.
Aa.
Hayır.
Al al. Koşarak almış abi.
Vay.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sol ön tepeye doğru çıkabiliriz Can abi.
Biraz kastı burla.
Çıkalım çıkalım.
Sizi bekliyorum. Burada M4 var. Lazım olan var mı?
Aldım.
Çıkalım abi biz karşı tepeye kalalım mı?
Çıkın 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 çıkın.
Hala M4 alıyorsun değil mi?
Aldım aldım.
Yanıma gelebilirsiniz bu arada. Buradan daha rahat oynarız.
Ben geliyorum abi.
Sen gitti biz burada kalalım abi biraz.
Deli mi mahalle? Ha, tamam.
Benim köfteci tepeye çıkacak da.
Tek tek kapıya alan kapansın belki bir rotasyon falan yaparız. Aha sıkıyorlar.
Şu evlerde adam var galiba.
Watch out!
Tamam.
Ben de arkamı bakıyorum ya. Pick-up gelir de patlatırız diye.
İyi vuruyor çocuk bu arada. Alanı atacak. Ya ben şuraya doğru atacak diye düşünüyorum ya.
Help!
Oy.
Evet abi.
Bir
İyi atıyor dedim sana
Aynen.
headshot attım.
Flut.
Bir headshot attım.
Yani oraya doğru çekti.
Falan çekmez diyecektim ki.
Şu sağ alttan daha da sağ alttan oynayalım mı şöyle yoldan?
Zaten abi. Aynen.
Ha?
Olabilir abi olabilir olabilir.
Çünkü
Bana
Benzin aldın mı abi bak?
buradan gireriz.
aldım aldım, basıyorum.
Ha direkt basma dur direkt basma biraz daha.
Bir ara bu çukurda, bu evin çukurunda oynamıştık. Hatırlıyor musun bilmiyorum da abi orası da güzel.
O isimler takalım oraya ya bir ara.
Olur abi ya. Ama bir ara böyle oturup harbi
Bir ara isim takalım. Aha
Biraz daha dolsun öyle
şey
harbi oturup
bas.
yapmamız lazım.
isim takalım.
Ver benim köftecinin şeyi
Abi güzelsin abi.
Gelmedi mi?
bitti ha. Benzini bitti, hayır.
Dolu.
Solumuz dolu, solumuz.
Sol taraf dolu.
Bir yön mü siz mi? Karar
Ön ön ön.
Bak önümüzde lan
Watch out!
Bir yön, bir yön.
adam Ali. Gördün mü çocuğu?
Gördüm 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 gördüm.
Vurup çekelim bunu, gel çabuk.
Ara
Apo solumuz.
Ver dipte bagi var mı?
Apo vur.
önünüzde dip bug'ı var.
Marked a location.
Helal lan sana.
Vur oğlum çok iyisin lan. Tamam burası güzel ya. Kayayı sağlam abi.
Bulut burada kal, benim şu tepeye bir bakacağım ne durumda diye.
Ali sen orada dur.
Dikkat et abi, sola görüyor.
Bulut lan buralar çok iyi ha.
Allah abi, Allah abi gidelim mi? Güzel diyorsan gidelim abi.
Şuraya de bak çocuk.
Oğlum
Apo loot alsaydı.
Watch out!
çok iyi yerler var. Bir de alanın ortası. Dur dur.
Bize araç bu arada yanıyor patlarız.
Ama bekleyelim biraz istersen. Kill çekeriz ha.
Bizim yerimiz güzel ya bekleyelim abi. Şu arkaya dikkat edin yeter bak.
Yerimiz gel, şuradan adam geliyor bak, şunları alırız.
Marked a location.
Bulut gördüm bak sağda kaldı bizimkilerin orada. Bak gel gel şurada.
Patlattım Ali onu galiba.
Arka evine dikkat et.
Şurada şurada.
Marked a location.
Arka evine dikkat et.
Tık abi 3 2 1. Çok iyisin bu kadar.
Çok iyi.
Gel benim yer alan.
Çok iyi bak solumuz var.
Marked a
Solumuz var.
Bana oynayın çocuklar.
location.
Bana gel. Çocuklar çıkabilirsiniz oradan. Uğraşma uğraşma.
Geri atalım mı? Tamam çık.
Aa abi düşüyorum. Düşüyorum abi, sağlı sür.
Atlarız ama Apo bir can. Araç bir can.
Patlarız Ali, biraz daha sağlı sür. Biraz daha sağlı sür.
Sisle burayı, sisle burayı.
Yok kanka dur direkt uçacağım.
İleri doğru gidebilirsiniz. Alan iyi.
Atla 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 patlar orası.
Dualarla yaşıyoruz yemin ederim ben.
Atla o araç patlar. Bir şey söyleyeceğim bak. Benim izlesiniz abi şu iki yol var ya. Buranın eğimine gireriz.
Tamam oynayın,
İki yolun
Boştu bu
sıkıntı yok.
arasına.
arada orası.
En sonda oynayabilirsiniz.
Boştu.
Araç yok, araç yok, araç yok.
Bence aslında şimdi mi oynasak ya?
Abi, araç
Çünkü
Oynayalım diyorsanız oynarız.
patlayacak mı? Beni al abi.
Ali o çok patlıyor.
aracın 5 canı var, bir mermi. Siz gidin.
Arabanın buggy'nin de yok.
O bizi götürür bence abi ya.
Sadece bir
İkiniz gidin hadi, ben burada kalayım sizin için.
Marked a location.
benzinim var bu arada.
Az.
Ali ile çekersiniz bu arada o kilisi Ali.
Gelsene Ali.
Nerede?
Bak rampada.
Şeyde rampada.
Marked a location.
Gördü.
Kanka arka atıyor, arka atıyor.
Güzel bomba.
Bir dur ev bir çıksın orası sonrası hala. Solumuza buggy girdi kulübenin oraya duydun. Evde de adam var.
Atmış Ali onu.
Baydı. Orayı nakladı galiba.
Öldü öldü
Öldü, öldü, öldü,
Marked a
Burayı nakladı.
öldü.
öldü. Öldü, öldü,
location.
Tamam tamam aynen orayı naklamış.
orada öldü, gel girelim.
Orayı naklamış. Orayı naklamış. Girin abi.
Aracı vardı onun, aracı vardı onun.
Patlattı abi o kendi aracını.
Can abi giriyorum. Ali girdim oraya.
Gir gir. Ev var bir de sol taraf var ya. Hala üstteler alan ama.
İki aracımız oldu. Şu arkaya bak.
Ali sol alan dışı mı var hala?
Watch
Baksana
Sol alan dışı var.
out.
ona.
Sol alan dışı var. Ona bak.
Var var orası var.
Kile bak. Bulut sen önden bize bir yer
Acele etme.
Gidin.
alsana.
Abi gel gel bak bak çocuk çok açık.
Marked a vehicle.
Gelin abi çocuklar çok açık.
Vurdum. Vur vur.
Kanka öldü. Bayıldı biri bayıldı. Çekebilirsiniz 10 numara olur.
Birnak. Oraya oynayalım mı?
Oynayabilirsin.
Ali gelebiliyor musun?
Yok gelemem.
Tamam ben çıktım o zaman.
Ali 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 şuraya bak.
Dur gelirim lan bekle.
Ali.
Marked a location.
Bakıyorum. Bir tane yedi de.
Ali alana gitmemiz lazım.
Abi sağ önüme bakmaya çalışsan.
Ali.
Hayır. Safe'im safe'im. 10 numara safe'im. Can abi araçla gelebiliyorsan gel.
Benzini yok.
Bak var. Evden baygın var.
Salih benzini yok.
Ay, Ali smoke'layıp bana gelebiliyor mu?
Ben palya alanım. Smoke'um yok.
Ali pss, ah.
Ali safe.
Dur bir tane smoke alayım ben.
Can abi smoke'la sağ önüm var.
Koş koş.
<clears throat> Salih ben bir tane smoke attım sana. Aa lan bizde lan. Ben eğime gireyim mi?
Güzel güzel.
Gitme bence.
Ali bana gelebiliyor mu?
Sana gelemem kanka smoke'um yok. Ya deneyeyim ya.
Can abi smoke atsana.
Beni gördü evlat. Beni gördü evlat.
Ah be.
Smoke atarken gördü.
Ha oğlum ya öldüm ya.
Ali smoke atsana.
Ölme Ali.
Ali yaşa yaşa.
Yapma lan Ali.
Öldün mü? Hayır Speed yaşa.
Ölmedim de.
Gir oraya yaşa, arkamda yer var lan alan. Alan sende.
Salih tutacak lan.
Alan sende evlat. Boş ver Salih sürünebiliyorsa sürünsün, yapacak bir şey yok. Oğlum alan sende.
Güzel güzel.
Yaptın onu evlat. Yaptın onu evlat. Hiç gösterme, alan sende.
Abi çok.
Alan dışı, hepsi alan dışı birbirine yiyecek.
Yapma bence tutacağım Ali buna.
Pikleme bence hiç. Bir tık bekle abim ya.
Ev alan dışı da sağ oynayacak bu sefer. Buraya oynayacak eğimde.
Sadece sana fokuslanmasınlar. Yani göstermesen onlar birbirine yer. Orada en az 3-4 takım var.
Elleme bence Ali.
Bırak bırak. Aynen.
Vurmayayım mı abi burayı?
Bu kadar.
Çok iyisin.
Aynen böyle böyle. Böyle böyle. Sağına oynayacak, o kırık kırık arabaya oynuyor. Helal helal.
Çok iyisin lan.
Sağım farklı, solum farklı.
Alanı yesin yesin. Alanı yesin yesin vur. Alanı yesin yesin vur.
Öldü o 2 ve 1'sin. Çok iyisin lan oğlum.
Ali last.
Karışmayın evladıma.
Helal lan.
Çok iyisin lan oğlum.
Helal aslanım.
Sana. Helal be sana.
Yok ettim, yok ettim.
İşte bu.
Ezan
Elinize sağlık.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
aslanım benim ben.
Oğlum çok iyi ya.
Çok iyisin oğlum.
İşte bu.
Ya kardeşim oynuyor bu oyun ya.
Yani mena mena fark etmez. Kaos affetmez kanka.
8, 9, 10 kill win. Helal 25 puan elinize sağlık.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Aklına bir şey yazıyor.
Vazhdojnë vazhdojnë.
Bak oğlum baksana yukarıya.
Yazmıyor ki abi.
Kena 10 kill të kaosave.
Bak speed'in yerine bak. Bir millete bak.
Arifut geldi.
<laughs> Eyvallah
Kaos edhe
Aslanım benim.
Hasan. 10 gün sonra da girsek fark etmiyor abi.
RV. A, do të ketë fitues përsëri.
Hadi kill.
Uuu, e
Ekran vereyim mi?
Bak şimdi, bak şimdi dönüşe bak.
kena një dhe si një sparin.
Ben izliyorum da kimden izliyorum ben? Tavşandan izliyorum ben.
Benden.
Uuu,
<laughs> İşte bu.
kaosat. Loja e dytë që e bojnë.
Yes. <laughs>
Speed aim got.
GG.
Speed ya.
İşte bu be.